DİSK, KESK, TTB ve TMMOB'un çağrıcısı olduğu, altını kalın kalın çiziyorum. Sadece bu örgütlerle sınırlı olmayan, bu dört örgütün çağrıcısı olduğu, Ekim başında bizim 4688 sayılı yasamızın, bu toplu sözleşme üzerine tartışılacak, meclise gelecek yasamızın da meclise geldiği süreçten başlamak üzere çok ciddi bir mücadele programı, mücadele yürütülmesi inancındayız. Burada durum şudur. Toplumun tüm kesimlerine bir saldırı vardır. Hiçbir muhalif sese tahammül yoktur. Sokakta kadınlar öldürülmektedir. Ancak siyasal iktidarın önerdiği çözüm, deyim yerindeyse magazinsel elektronik kelepçe tartışmasıdır. Bütün bunlardan rahatsız olan AKP'nin toplumun dışladığı tüm kesimlerinin hep birlikte ses vermesine ihtiyaç vardır. İşte biraz önce söylediğim dört örgütün çağrıcısı olduğu, meclisin bir yıldır kanun hükmünde kararnamelerle bypass edildiği bir süreçte insanca yaşamı savunmak üzere, gerçekten eşit, özgür, demokratik Türkiye'yi yaratmak üzere biz de 8 Ekim'de ezilenlerin, emekçilerin meclisini Ankara'da on binlerce kişiyle açacağız. Bu anlamda bu mitinge bütün arkadaşlarımızın KESK'li, herhangi bir sendikanın üyesi ya da değil, ya da başka konfederasyonların üyesi bütün arkadaşlarımızı bekliyoruz.